Merhabalar, hoş geldiniz. Pınar Labne ile harika tarifler yapmaya devam ediyoruz. Ama bu seferki tarif benden değil. Tekirdağ'dan gelen sevgili Pınar Topuk'la birlikte şahane bir pasta yapacağız. Adına da
Pembe kartopu pastası diyeceğiz.
kaç tane yumurtayla baş?
iki yumurta kullanıyoruz.
Güzel.
iki yumurtaya bir su bardağı şeker ekleyeceğiz ve şeker eriyene kadar çırpacağız bunu. Bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum.
Peki. Sütümüz de oda sıcaklığında.
Şimdi sütümüzü de unumuzu ekleyebiliriz.
Önce unumuzu ekliyoruz.
Hı hı. Kabartma tozum var, bir paket.
Peki.
Bir paket de vanilyam var.
Peki. Şimdi yavaş yavaş kakaomuzu da
Kakaosunu ekleyelim. Kekimizi yayarak eşit oranda.
peki birazcık da eşit seviyeye getirmek için
Aynen her tarafı eşit kabarsın diye uğraşıyorum ben.
benim kek fırına gidiyor gördüğünüz gibi yüz yetmiş beş.
Orta rafa koyuyoruz. Alt üst çalıştırdık. yüz yetmiş beş derecede önceden ısıttık fırınımızı.
İlk önce süt. Böyle koyu kıvamlı bir muhallebi yapacağız. Tam yedi yüz elli gramlık sütü ya da mililitrelik sütü ilave ediyorum.
Unu ekledikten sonra sürekli karıştıracağız. Nişastamı ekliyorum. iki yemek kaşığıydı. Bir su bardağı şekerim var.
Rica ederim. Hı hı.
Ve güzel koku vermesi için bir portakalın kabuğunu rendeledik.
Peki.
Kapatalım altını.
Pekala, kapatıyorum. Sen merak etme.
Tamam, şöyle tabanından kalkabilecek kadar koyu bir kıvamda oluyor.
Gösteriyorsun, harikasın.
Şu şekilde.
İşte bu. Tamam. Dök ya.
Vanilyamı ekliyorum.
Peki yavrum.
Tereyağımı ekliyorum.
Şimdi biz bunu soğumaya bırakacağız.
Evet.
Soğuduktan sonra Pınar labnemizi ve kremamızı ilave edeceğiz.
Evet. Kremamızı ekleyelim.
Şimdi artık labneyi katabiliriz, değil mi?
Evet. Bu kremamızın son aşaması. Keklerimizi minik minik sıkıca yerleştiriyoruz. Ve kremamızı yerleştireceğiz üstüne.
Peki.
Kalan keklerimizi ufalayacağız. Daha sıkı bir taban oluşsun ki şekil bozulmasın diye. Şöyle üzerini kapatıyoruz bastıra bastıra. Şimdi, e, buzdolabında beklettiğimiz hazırlık aşamasında olan pastamızı dışarıya aldık. Ters çevireceğiz dikkatli bir şekilde. Şimdi çok ince bir şekilde sıvayacağız bunu.
Şimdi pekala.
Normal Hindistan cevizine çok az kırmızı gıda boyası koyduk.
Evet, şahane bir pembe kartopu pastası.
Kartopu pastamız oldu.